Yaşanan bu deprem olayında e, Maraş'taki deprem ölenlere rahmet. İnşallah sağlıklar da iyidir bu konuda. Bizim de zararımız oldu. Devletimiz yanımızdadır. Her zaman da biliyoruz bunu. Gerekli yerlere de müracaatımızı edeceğiz. Şimdiden geçmiş olsun diyorum herkese. Ya Aynen nasılsın, iyi misin?
Abi hissetmiş.
Burada tekrar eve çıkarttık çocukları.
Abi.
Noktalar var, kritik noktalar var. Dikkat etmemiz gereken bunlardan biri cep telefonlarının e, gerçek
İşte yıkılan binanın enkazında hem vatandaşlar hem sağlık ekipleri hem de arama kurtarma ekipleri.
Evet, öncelikle e, tüm ülkemize geçmiş olsun. E, depremi yaşayan tüm illerimize geçmiş olsun diyoruz. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Tabii büyük bir felaketle karşı karşıyayız. E, Sivas olarak e, depreme baktığımızda e, şu an için e, bize intikal eden herhangi bir can ve mal kaybı söz konusu değil ama bir taraftan da e, tarama çalışmalarımız alanda devam ediyor. Sadece Sivas merkezde bir binada e, çatlaklar oluştuğu yönünde bilgimiz var. Yine aynı şekilde Gürün ilçemizde de boş bir binanın yıkıldığı yönünde bize bilgi intikal etti. Ee, onun dışında e, çok şükür Sivas bazında bir sıkıntımız gözükmüyor. Biz şu an için e, Depremin, depremin yaşandığı illere yardıma yoğunlaştık. Buraya odaklandık ve ekiplerimizi organize ettik. Şu an için yetmiş beş arama kurtarma ekibimiz, yine otuz sağlık ekibimiz, otuz iki destek AFAD gönüllümüz, on itfaiye personelimiz ve aracımız, Kızılay ekiplerimiz, AFAD, UMKE, yüz on iki, trafik, tüm ekiplerimiz organize edildi ve deprem bölgesine hareket ettiler. Toplamda ise otuz dört araç, yüz yetmiş, yüz seksen sekiz personel Maraş, Malatya, Gaziantep bölgesine hareket etmiş durumda. Tekrar geçmiş olsun diyoruz. Tekrar vatandaşlarımıza, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz.
Sayın Valim, siz herhalde Malatya'ya görevlendirdiniz. Buradan sonra oraya hareket edeceksiniz.
Şu an için resmi bir bilgi gelmedi ama büyük ihtimalle sanırım bu şekilde bir görevlendirme var.
Şekilde terk etmeye çalıştılar. Şu anda da kent genelinde birkaç binanın yıkıldığına dair bina Güzelyalı'dayız. on dört katlı bir binanın enkazının önündeyiz. Ekipler burada arama çalışıyor.